Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Savaşımız kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Şu anda on dört U T C'de saldırımız başlayacak. Yaklaşık üç dakikamız var. Hala burada git gel yapıyoruz. Stratejik olarak bazı düşüncelerimiz var. Onları açıklayamıyoruz. Açıklama şansımız yok. Güzel raporlar var. Oo dostum Ray. Güzel bir kaldonu var. No R P'de kullanıyor. Çekiç, coşkunluk. Para böyle bir şey. Burada da bir Theoden parçalamış. Kardeşim. Bir adet Gimli. Rapor analizine baktığımız zaman toplamda kaç tane birimle girmiş acaba? Dur, bunun ilk raporuna bakmak lazım. Prens'in Isildur'u güzel. <clears throat> Tam iki dakikası var şeyin vuruşunda. Gimli'de. elli sekizde göndereceğiz Gimli'yi. Faramir hazırlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde oynayacağız. Durin zırhını patlatmadan sadece başlangıç olarak kullanacağım itemini. Evet, iki dakika kala Gimli'yi gönderdik. Sayacımız güzel. Şimdi aynı sayaçta Gandalf'ı göndereceğiz. İkisinden de tertemiz rapor istiyorum. Yoksa gerçekten olmayacak yani. Üzüleceğim. Şimdi bir yirmi üçü bekletek bakalım. Enerjimiz de var. Kışlamız da fena değil. En az iki kere daha doldururum ikisini. üç, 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 altı temiz rapor çıkartsam otuz K prestij yapar. yirmi beş, yirmi dört ve yirmi üç. Evet. Gimli ile aralarında bir saniye var. Let's go. Evet, bir tane Dvalin gelmiş. Hoş gelmiş.
Dwalin de çalışıyor abi. Hakkını veriyor. Benim Dwalin'im hazır. Ama daha henüz e, savaştırmıyorum. Komutan deniyorum. E, Gimli ile ikisi zaten işimizi görüyor. Şimdi Faramir'i tekrardan dediğim gibi deneyeceğim. Evet, çiçek gibi on üç seksen dokuz ordunun içine gönderdik. Yani toplam on üç seksen dokuz, on üç seksen dokuz, seksen dokuz, doksan dokuz, yüz iki, yüz on. yüz on. Arkada da seksen iki ordu var. yüz on, yüz desen yüz seksen. Evet, dalışlarımız aynı anda. İnşallah korumalar patlar. Sayacı ayarlayıp aynı anda vurursak avantaj tabii ki de. Önce Gimli girecek. Rapor geldi. Gandalf da geldi. Allah Allah. Bakalım ne olmuş. Kaç K prestij kaldırmışız. Şimdi buradan bir adet Aragorn'a vurmuşuz. Yarım kalan üç K'sını, üç buçuk K buradan almışız. Bu kim? Çöp. Bunu geç. bin sekiz yüz de buradan almışız. iki desek beş buçuk. Burada bir üç K var. sekiz. bir K da öyle var. O iyi gene vurmuşuz. on K prestij, Allah bereket versin. Raporlarımızı gönderelim. Ve bir bakalım neler yaşanmış. Evet. on dört yirmi demiş ikinci vuruş. yirmi dakikamız var arkadaşlar. Urban J R. Bu arkadaşımız I R S S'nin oyuncusu. Bize geldi. Bakalım kaldığını şey V K'sı çatlamış. Karayılan'a vurmuş. Herkes yarım yamalak patlamış. Grima. Yani güzel. yüz K'yı devirdik herhalde. İyi. En azından ya en kötü böyle bir sunucuda haftada en az üç yüz üç yüz elli K kasmak lazım. Yani bence.
Bunlar hazırlanmış mı? Yok. Tamam, şöyle bir basalım. dört saat. yirmi dakika diyor. beşi kullanalım. Bir de on beş basalım. Tamam. Şimdi diyorsunuz belki neden Dwalin'i oynamıyorsun diye. Şimdi iki tane cüce komutan olmuyor arkadaşlar bu sunucuda. Yani niye olmuyor? Şimdi mesela ben buna bir yakın dövüş hazırlıyorum Gimli'ye. O onunla savaşıyor. Bunun mesela birimleri ayrı. İşte simyacısı, davulcusu, kuğusuyla savaşıyor. Şimdi bir tane daha cüce birim hazırlasam Dwalin'e. Aynısını göndersek olmaz. Ha ne olur? Bunu elli yaparım. Böyle çete kese kese. Buna elli yaparım. Denerim. Şimdi mesela Faramir'i kasıyorum. Faramir mesela elli olmadan getirmeyeceğim. Biz burada bir acele ettik. Yani bunu bir denedik. Ee, amacımız denemekti yani bunu. Şimdi Faramir'in olması gerektiği gibi güzel. Sadece zırhımızı doldurmadık. Durin zırhını parçalayamadım. Çünkü içinde de itemler var. Onu e, şeyle almam lazım. Çekiçle almam lazım. Çekiç de gelmiyor yani. Paralı maralı da gelse sezon ortası da olsa alacağım da. Gelmiyor ne hikmetse. Takip ediyorum. Belki diyorum parayla falan gelinir, alınır bir ihtimal. Ama öyle bir durum yok. Söz konusu değil yani. üç tane kalmış. üç tane kalmış. Bu da yarın. Yani demek oluyor ki toplam yedi sekiz tane daha belek açacağız. Tam on dört yirmide başlayacak vuruşumuz. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrardan dolduruyoruz. yedi yüz, dokuz yüz, beş bin iki yüz. Bir bakalım raporlara. Celeborn'u kesmiş. Gandalf. Güzel. Misal şimdi Dwalin çok güzel oldu. Yani bunu bastım niye? Alt özelliği kötü ama buradan bir Strength yirmi beş alıyor. Orada E P S'i beş alıyor. Şimdi yarın bir gün Kazad'ı güçlendirsem, dört yıldız yapsam alt özelliği iki zaten. elli iki alacak. Buradan e, on olacak. üç yüz doksan bir. Şimdi de beş level daha alsa dört yüze yakın. Çok iyi yani kıvamında. Gimli de Dıva kıvamında. Zaten Gandalf'ın itemleri belli yani karışacak. Yani burada ekstra itemlerimiz de var yani. Pullu zırh mesela kalabilir. Gandalf her zaman yakma hasar azaltmayı kullanabilir. İşte onun yerine e, delilik bağışıklığını veririz. Belki bunu fullerim yakın zamanda. Yani hesap daha güzel bir hale geliyor. Gerçekten belli bir e, şey açsam, e, şöyle bir üç yüz beş yüz bellek açsam tadından yenmez de. Açamıyor işte.
Şöyle yine aynı deminki gibi. Yok. Eşit olmasa daha iyi. Astemon Black Life. Tam böyle kıran kırana bir rapor yok mu ya? Hep yarım yamanak yakalamışlar millet. Şöyle bir geri geri gerek bakayım. Bunu niye koyasın be adam? Amacın ne yani? Biz onun dolusunu denedik olmadı. Sen buna kim vurdu acaba? Görmek lazım. Tam bak tam vuran yok farkındaysanız. Amaç ordu eksiltmek. Tam vurmam için iki ordumu da aynı. Oo bak bu tam. Strike'ın Dvalin ile Uber Crush'ın Ak Gandalf'ı tam. Çekiç de var. Kombosuyla birlikte. Gayet de güzel yani. Bakalım bir ne olmuş. Evet böyle bir sorunumuz var arkadaşlar. Şu anda elli K'nın altında diyelim. dört tane yüz K'nın altında bayağı var. Ya buna çok takılmamak lazım ya. Biz raporlarımıza bakmaya devam edelim. Burada ne dönüyormuş? on dakika sonra bir saldırı daha var. Bir saldırı daha atarız. Ondan sonra videomuzu sonlandırırız. Bakalım bir. Ya da uzun sürer mi? Yo, yeter bence bu kadar. Bu saldırıda sonlandırmamız daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Şu an için bakalım. Gene de videolarımızın devamı gelmeye devam edecektir arkadaşlar. Görüşmek üzere.